Burası Mecidiyeköy şubesi. Bu arkadaş da bir çalışanımızın yerine gelmiş o gün. Mustafa Sayman diye biri.
Sigortalı değil mi bu?
Yok, değil. Arada şube müdürü inisiyatif kullanıyor böyle. Yani o gün de çalışanlardan bir tanesini çağırmış. Neyse, gaz kaçağı oluyor, patlama.
Oo.
Ah. Ah, ah. Ne oldu peki? İyi mi şimdi?
Maalesef öldü.
Ne diyorsun ya?
Bir gün hastanede kaldı da vefat etti sonra.
Olayın basına yansımasını engelledik.
Ya öyle. Ailesine de ulaştık. Yani iki tarafta da hata var tabii de. Arkadaşın da hatası var yani.
Arkadaş demeyelim, rahmetli diyelim biz ona.
Tabii tabii rahmetli affedersin ya. Rahmetlinin de suçu var. Yani iki tarafta da var işte suç. Öyle iki kardeşi daha falan varmış. Babaları erken vefat etmiş. Okuyorlarmış. Ne bileyim ailesi falan. Annesi acılar içinde işte.
Hayat adil değil işte böyle.
Durumları da iyi değil, tahmin edersiniz.
Babam git anlaş dedi kan parasına. Ben de gittim konuştum. Anlaştık kadınla, meblağ yüksek.
Ne kadar?
1 milyon dolar. 2 gün önce ödenmesi gerekiyordu tabii. Sizin bu nikah olayı gündemimize bomba gibi düştüğü için ödemeyi yapamadık tabii. Babamın onayı gerek çünkü. Bekliyor kadın. Yani kadın kandırılmış hissediyor diyorum kendine. Acilen talimat verirsen para bankadan çekilecek. Kadın bekliyor, kadın. Her an geç kalabiliriz yani.
Ertan, bunu görmen lazım. Acele bir gelir misin?
Olur.
Pardon.
Geliyorum hemen. Hey. Ne oluyor?
Bir şey yok ya. Oradan çıkarmak için yaptım.
Niye?
Ay bilmiyorum. Bir şey var sanki bu işte. İmzalamasam mı acaba?
Niye imzalamayayım yavrum, onu soruyorum.
Ne bileyim ya, bir his işte. Başım belaya girecek gibi hissediyorum. Ya da ne bileyim, Koray'la Simla'ya güvenmiyorum. O yüzden mi acaba böyle hissediyorum da. İmzalamasan olmaz mı ya?
Düzmece falan mı diyorsun acaba?
Yok canım. Gördük, patlama olmuş. Yani ölmüş belli ki. Ay bilmiyorum.
Yani iş kazası raporu var. Belgeler hazır. Kimlik bilgileri doğrulanmış.
Da işte o bankadan çekilecek para nereye gidecek? Direkt hesaba yatsa tamam da.
Yok, bu işlerde öyle olmaz. Böyle havaleyle gerçekleşemez, olamaz yani. Tamam. Önder abi de yollarım. Olur mu?
Hı.
O zaman olur mu?
Kadın sosyal medyadan açıklama yapmış. Size büyük bir rezaletten bahsedeceğim diye.
Ülkenin en büyük firmalarından birinde yaşanan büyük bir rezaleti anlatacağım. Bu gönderi yayın arkadaşlar.
Meltem Hanım, babam hastanede. Ya görmüşsünüzdür televizyonda, komada. Vallahi kötü bir niyetimiz yok yani. Abi imzalayacak mısın sen şunu?
Olur.
2 saate para sizde efendim. Vallahi başımız sağ olsun, hepimizin başı sağ olsun. Sağ olun efendim, sağ olun. Hemen çekilsin para, aileye bırakın.
Tamam.
Yalnız Önder abi de sizle gelecek.
Önder abi dediğiniz?
Benim çalışanım. O bankaya gider, orada buluşursunuz. Olur mu?
Kim bu kız ya?
Hangi kız?
Koray'ın asistanı olan Cansu.
Asistan işte.
Ben de size bakıyordum. Sizi Hidayet Bey'in odasına yerleştireceğim.
Ben orada mı kalacağım? Yani başka bir oda var mı acaba?
Şirketi kim yönetiyorsa o odada o olmalı. Ayrıca departman müdürleriyle de tanıştıracağım sizi. Biraz vaktinizi alacağım ama itiraz yok. Hadi.
Gerçekten kötüsün abicim.
Kötü mütü değilim. Kadına ben de üzüldüm. Ama ne yapayım, enişte çok inatçı. Başka türlü yola getiremedim işte. O buna dua etsin. Daha başına neler gelecek bak. 1 milyon dolar ama nasıl imzaladı kuzu kuzu. Film gibi izleyeceğiz film. Ertan'ın önlenemez düşüşü.
Şş, korkuyorum senden.
Boncuk.
<laughs> Hadi kaçtım ben.
Geçmiş olsun Koray Bey.
Sağ olun, sağ olun.
Ya Ertan gelemem. Mümkünatı yok.
Oğlum gelemezsin de niye gelemezsin onu söyle bana. Onu anlamadım.
Söyle, söyle.
Niye bakıp duruyorsunuz birbirinize, konuşsana abi.
Kızım burada Cansu. Koray'ın asistanı. Baban işe koymuştu buraya.
Benim az önce içeride konuştuğum kız. İzmir'de stajda değil miydi ya?
Ya çok önceydi Ertan o. Döneli çok oldu. Şimdi beni görürse burada anlayacak durumu. Babanla arkasından iş çevirdiğimizi falan. Zaten nefret ediyor benden.
Belki fırsattır bu. Ha? Öyle şimdi bir ayağına gelmiştir, Allah'ın işidir. Ha? Öyle baksan.
Bak sonuna kadar katılıyorum Ertan'a. Ya yapma Önder, nereye kadar kaçacaksın ev?
Bak 1 milyon dolar çıktı bu şirketten. Benim imzamla, tek bir imzamla beni beklemişler. Asya bunlara güvenmiyorum, bir bit yeniği var dedi. Bak sezgileri kuvvetli o kızın. Anladın mı? O para vardı mı bir yere? Beni kandırıyorlar mı? Ben bunu bilmiyorum. Bunu öğrenmem lazım. Bilseydim ben onu müdahale etmez miydim? Ha? Orada ben Koray'a Cansu'yu seçerken de hayır derdim, bir şey derdim orada. Nereden bileyim? Artık öyle söylemiş bulundum. Dedim Önder gelmesi lazım seninle dedim.
Ne dedin, ne dedin?
Cansu biliyor geleceğini senin.
Bravo ya. Vallahi bravo. Dakika bir gol bir yani.
Ne yapsaydım peki? Kime güveneceğim? Güvenecek biri mi var benim hayatımda? Ha? Sizden başka. Gülten mi gitsin?
Hayır, ben asla gitmem. Asla gitmem. Ya ben kaç defa çıktım karşısına. Babanla konuş. Bak baban kahroluyor dedim ama biliyorsun işte Önder beni neredeyse tokatlayacaktı yani. Yok ben gitmem.
Bak. Ben mi gideyim? Ha? Bu halimde gideyim ben. Buna da ben gideyim. Tamam ya. Tamam. Sorun yok. Tamam sorun yok. Siz kalın burada, ben giderim. Hallederim.
Ya tamam tamam.
Vallahi, vallahi sorun yok.
Tamam giderim ben. Ben giderim tamam. Nereye gideceğim? Adres nedir?
Tarabank. Ulus Şube.
Vay be.
Ulus.
Bu kadar da hazırdınız yani. Hadi bakalım.
Tamam. Tamam, hemen iletiyorum dosyaları.
Baş döndürücü değil mi?
Biraz öyle evet.
Geçen Taha'yı mı gördüm ben hastanede kuzenini?
O eve geldiğinde sen karşılaşmadın ki. Şaşırdım tanımana.
Güvenlikten görüntülerini istedim.
Niye ulaşmak istiyorsun acaba Taha'ya?
Merak.
Neyin merakı?
Seni, dünyanı, nasıl bir insan olduğunu. Ya normal değil mi? Baksana. Evimize girmekle kalmadın. Burada da varsın artık. O yüzden bence Taha'yı ya da ne bileyim başka akrabaların varsa onları da bizimle tanıştırma zamanı geldi. Hı?
Çok farklı hayatlar Simlacığım. Bazı şeylerin yan yana gelmemesi lazım.